Her gün en az bir yeni video gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz. Korku Ekspresi Instagram sayfamızdan bize hikayelerinizi ulaştırabilirsiniz. Korku dolu dinlemeler. Şerr-i Cin Korku Serisi Bölüm on üç Final Bölümü. Çocuk önde, ben arkada ilerliyorduk. Evin en ucunda sağ tarafa döndü çocuk. Ben de onu takip edip girdim odaya. Bir tane yanmakta olan mum vardı ortada. Mumun yanında oturan yaşlı iki kadın vardı. Ancak hiç pencere yoktu odada. İlk dikkatimi çeken şey bu olmuştu. Duvarlara baktım. Hiçbir tablo ve benzeri şey gözükmüyordu. Çocuk kadınlara dönüp beni işaret etti ve "Ene recül, ben erkek bir insanım" dedi. Bunu söyleyince kadınlar direkt yüzüme ve ayaklarıma baktılar. Gayet yumuşak bir ses tonuyla birisi "Otur oğlum, buyur" dedi. Oturdum. Beni hoca yolladı. Eğer sizde varsa ayna istiyorum dedim. Hayır mı, şer mi oğlum dedi kadın. Diğeri ise hiç konuşmuyor, sadece yaşlı gözlerle beni süzüyordu. Şer dedim. Kadının birazcık yüzü düştü. Evimizin içinde ayna yoktur oğlum. Zamanında bütün aynaları ahıra kaldırmıştık. Orada olacaktı. Onları alabilirsin dedi. Yanındaki küçük çocuğa Arapça bir şeyler söyledi. Kafasıyla beni işaret etti. Sanırım yardımcı ol diyordu. Çocuk kendisini takip etmemi istedi. Ayağa kalktım. Tam odadan çıkacakken hiç konuşmayan kadın birden bana seslendi ve yanındaki bizim evimize giremez. Ancak kapıda seni beklemeliydi. Neden seninle dedi. Dilim tutuldu sanki. Yanımdaki kimmiş dedim. Kapıda seni bekleyen dedi. Kapıda kimse yok. Ben yalnızım diye cevap verdim. Emin misin diye sordu.
Hiçbir şey diyemedim. Direkt olarak kapıya yöneldim ve çıktım odadan. Bu yaşlı kadın neden öyle demişti bana? Kimdi o yanımdaki? Bu gibi sorular beynimi istila etmeye başladı bir anda. Aklıma içerideki kadınların ayakları üzerine oturdukları geldi birden. Dikkat etmemiştim ayaklarına. Geri dönüp baksa mıydım acaba? Bu düşünceleri beynimden kovup çocuğu takip ederken gözlerim ayaklarına kaydı. Normaldi ayakları. Bir anda rahatladım. Kapıyı açtı çocuk. Dışarı çıkmıyordu. Gel, ahırdan ver aynaları, dedim. Sağ tarafta duvara dayalı aynalar var. Ahır orası, dedi ve kapattı kapıyı yüzüme. Köpeğe baktım. Sanki karşısında biri var gibi dört ayak üstünde dikilmiş, dişlerini sıkarak bakıyordu. Beni görmüyordu bile sanki. Hiç bakmadım köpeğin baktığı tarafa doğru. Ağır ağır ahıra doğru ilerledim. Hiç girmek istemiyordum oraya. Baktım, içerisi zifiri karanlık. Hemen hızlıca girip sağ taraftan aynaları alıp çıkacaktım. Girdim ahırın kapısından içeri. Ortalık kapkaranlıktı. Hiçbir şey gözükmüyordu. Sağ tarafa dönüp elimi uzattım. Ne var ne yok kucakladım. Ter içinde kalmıştım. Ama o bir dakikada elime bir şey dokundu. Tutup kaldırdım. Dışarı çıkardım elimdekileri. Evet, aynalardı bunlar. Beş tane ayna vardı. Rahatlamıştım biraz. Aynaları alıp çıkınca köpek birden zinciri koparacak derecede tedirgin oldu. Havlıyordu. Ama bana değil, karşı tarafına bakıp havlıyordu. Hemen arkasından kapı açıldı. Çocuk beni çağırdı. Gel çabuk, dedi. Sonra köpeğin baktığı yere baktı ve sustu. O oraya bakınca ben de kafamı kaldırıp refleks olarak oraya çevirdim ve görünüyordu. Loş ışıkta oradaydı. Köpeğin karşısındaydı. Yüzü yere eğik biçimde duruyordu. Kendi sıfatındaydı. Kimse gibi değil. Doğruca kendisiydi bu. Ne annem, ne babam, ne de arkadaşlarım kılığında değildi. Saf, doğal benliğiyle köpeğin karşısında duruyordu. Kadının bahsettiği benimle gelen bu muydu?
Evden çıkmayan çocuk nedense bana doğru koştu. Kolumdan tuttu. Bakma diyordu. Onun olduğu tarafı eliyle kapatıp beni çekiyordu. Hadi eve gir diyordu. Çekti kolumdan eve doğru. Bakma diyordu. Bunu belki yüzlerce kez tekrar etti. Birden irkildim. Koştum çocukla eve doğru. Aynalarsa arkada kalmıştı. Köpek havlıyordu ve aşırı tedirgindi. Eve girdik. Kapıyı kapattık. Çocuk bana baktı. Özellikle alnıma doğru bakıyordu. İyisin, bir şeyin yok, dedi. Kimdi o, neden burada, diyordum. Sorular soruyordum çocuğa. Çocuksa hiç cevap vermiyordu. Kadınların olduğu odaya girdik. Ancak onlar yoktu. İki adet saç teli vardı, upuzun, kadınların oturduğu yerde. Çocuğa baktım. Korkma, otur, dedi. Kimsin sen, dedim. Otur, anlatacağım, dedi. Ancak hala oturmuyordum. Sonra selam verdi bana Arapça. Ben de selamını aldım. Kötü birisi selam veremez değil mi, dedi çocuk. Aslında çok olgun konuşuyordu. Küçük bir çocuktu ama konuşması ve hareketleri yaşlı bir adam gibiydi sanki. Oturdum. Gözlerini kapatır mısın, dedi. Neden diye sordum. Zahar ve Tilmun'u, yani onları çağıracağım. Lakin sen bu anı görürsen aklını yitirirsin. Kendi benliğin için kapat. Beş saniye sonra açarsın, dedi. Zahar ve Tilmun onların adıdır, diyerek devam etti. Kapattım, açtım gözlerimi. Kadınlar oturuyordu tekrar o saç tellerinin olduğu yerde. Ve bana bakıyorlardı. Odadan çıkarken benimle konuşan kadın, gördün mü, dedi. Kafa salladım evet manasında. Birden kapı çaldı. Çocuk, sessiz ol, dedi bana. Ses duyuldu. Hocamın bana söylediği kelimeyi söyleyen bir sesti bu. Çocuk kapıya yöneldi. Biraz sonra içeri geldi, yanında Atakan ve Tuğba ile. Seni merak ettik, dediler. Ayaklarına baktım, normaldi. Sanırım beni aramaya çıkmışlardı.
Önce Tuğba yalnız gelecekmiş. Tahmin etmiş burada olduğumu. Ancak hocam Tuğba'yı yalnız yollamamış. O yüzden Atakan'la gelmişler. Hocanınkine en yakın ev bu olduğu için ilk olarak burayı denemişler. Dışarıda bir şey gördünüz mü? Dedim. İkisi birbirine baktı ve hayır dediler. Tamam dedim. Tuğba, neden, ne oldu? Bir şey mi görmemiz gerekiyordu? Dedi. Yo hayır, önemli değil diyerek geçiştirdim. Kadınların ikisi de yere bakıyordu. Hiç konuşmuyorlardı. Tuhaf olan şuydu. Atakan ve Tuğba kadınlara doğru hiç bakmıyorlardı. Sanki onlara göre odada sadece ben ve çocuk vardık. Bu düşünceleri kafamdan attım ve hadi gidelim dedim. Çocuğun bana anlatacakları vardı aslında. Merak da ediyordum. Çok bilgili bir çocuktu veya çocuk suretindeydi. Bilemiyorum. Çıktık dışarı. Dışarıda bıraktığım yerde duruyordu aynalar. Köpek yatmış, sakince dışarıyı izliyordu. Biraz önceki hırçınlığından eser kalmamıştı. Ama ben biraz öncekini, yani onu bir kere görmüştüm. Gözümün önünden o sureti gitmiyordu. Aynalardan üçünü ben aldım. İkisini de Atakan'a verdim. İlerliyorduk. Dört tane ayna lazımdı. Fazlasıyla bulmuştuk yani. Atakan, o odada kaç kişiydik dedim. Sen ve küçük çocuk vardı. Neden sordun dedi. Boş ver dedim sadece. Gözlerim dolmuştu bu cevabı duyunca. Artık görülmeyenleri gören birine mi dönüşüyordum? Tuğba'nın sesiyle irkildim. Her şeyi hazırladım. Sadece aynalar kaldı. Bir de şekillerin çizimi dedi. Tamam dedim. Hocanın evine varmıştık artık. Hocam içeride yere bir şeyler çiziyordu. Bizi görünce sevindi. Çok merak ettim. Nerede kaldın oğlum sen dedi. Başımdan geçenleri ve gördüğüm şerliği bizzat anlattım. Hoca bir an önce başlayalım. Yoksa biz onlardan kurtulmazsak onlar bizi ateşlerinde yakacak evladım dedi. Hemen odadaki ocakta ufak bir ateş yaktı. Lanetli kitabı, kolyeyi ve mumları ateşin içine attı.
Bir yandan ateşi izliyor, bir yandan Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyordu. Kitabın lanetiyle ocakta çok büyük bir alev oluştu. Sanki kitap cehennemin en ücra köşesinde yanıyor gibiydi. Kitap yanıp bittikçe dağlardan korkunç sesler geliyordu. Evet, bu sesler acı ile kıvranan cinlerin sesleriydi. Kitap tamamen yanıp yok oldu. Sadece yerde bir avuç külü kalmıştı. Her şey yolunda gidiyordu. Artık elimden dua etmekten başka bir şey gelmiyordu. Hoca şekilleri çizdi. Atakan'la aynaları hocanın dediği gibi yerleştirdik. Bir tane ayna yerdeydi. Diğer aynaları duvara yaslamıştık. Hoca, her şey hazır dedi ve perdeleri çekti. Gidip kapıyı kontrol etti ve yere oturdu. Hepimiz yerdeki aynanın etrafına toplanmıştık. Ben, Atakan, Tuğba ve hoca. Hocam, ocaktaki külleri alıp Arapça bir şey söyleyerek yerdeki aynanın üzerine serpti. Serptikçe diğer aynalar kararıyordu. Diğer aynalar karardıkça hoca daha da bağırıyor. Sesi odanın içinde yankılanıyordu. Birden susup Atakan'a çevirdi aynada olan gözlerini. Atakan'ın gözlerinde ise sadece korku vardı. Hoca tekrar aynaya dönüp Arami dilinde büyü bozma duasını okudu. Hoca okudukça yerde duran aynada kararıyordu. Aynanın üstüne kanı damlatmaya başladı. Kan damladıkça siyah dumanlar tutuyordu. Geri kalan külleri serpmeye başladı kanların üstüne. Küllerden ifrit yazılmıştı bir anda. İfrit, besmelesiz yapılan ilişkiye ortak olur. Doğan çocuk mutlaka ifritin huylarını taşır. Camın önünden alaycı bir şekilde gülme sesleri geliyordu. Sesimi çıkaramıyordum. Çünkü yine başıma bir bela daha ekleneceğinden korkuyordum. Tam o sırada duvara yaslı aynalardan çatlama sesi geldi. Aynalar çatlayınca camın önündeki sesler ciddileşmeye, hatta kızgınlaşmaya başladı. Sanki bir telaş içindeydiler.
Hoca durup gözlerini kapattı ve aynaya doğru yaklaştı. Konuşmuyordu. Fakat mimiklerinde ani değişimler oluyordu. Birden yerdeki ayna da kırıldı. Parçaları her yere savrulmuştu. Hocamın eli yüzü kanlar içindeydi. Ayna parçaları her yerini kesmişti. Ancak hoca bırakmadı ve okumaya devam etti. O okudukça kapı arkasından ve cam önünden ızdırap sesleri geliyordu. Yenilmek üzere olan cinlerin sesiydi bu. Sonra odanın kapısı açıldı bir anda. İçeri biri giriyordu. Korkudan nefesim kesiliyordu sanki. İçeri giren hocanın oğluydu. Hoca oğluna baka kaldı bir müddet. Sonra "Hoş geldin oğlum, hoş geldin" dedi. Hüngür hüngür ağlamaya başladı. Baba, tüm şerler gitti artık. Edebini koruyan namuslu kızın, yani Tuğba'nın kanı, zina yapan edepsiz kızın büyüsünü bozdu. Beni merak etme. Ben Müslüman cinlerin yanında huzurluyum. Şeytanlaşmış Ademoğlundan daha iyiler onlar. Bunları söyledi ve bir anda kayboldu gözden. Ben korkudan bayılmışım zaten. Uyandığımda hastanedeydim. Yanımda babam ve annem vardı. Hemen ayağa fırlayıp hocamı ve Atakan'ı sordum. Babam Atakan'ın öldüğünü söyledi. Şok olmuştum. Kalp krizi teşhisi koymuşlar. Beni de köyün çıkışında ağaçlık bir bölgede bulmuşlar. Aradan beş yıl geçti. Hala eski yaşadıklarımın korkusu vardı üzerimde. Atakan ölmüştü. Tuğba'yı tanıyan yoktu. Hocaysa kayıptı. Kaç defa hocamı bulmak için uğraştıysam da bulamadım. Çünkü hocanın yaşadığı köy elli yıl önce komple boşaltılmış ve kimse yaşamıyormuş. Babama sorduğumdaysa ne hocası oğlum diyerek bilmediğini söylüyordu. Bölüm on üç buraya kadar. Serimizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinizi seviyoruz.